Bugün sizlerle birlikte oyun
Geldi.
Bir de öbür yanaktan öpeyim.
oynuyor.
Kim geldi ki?
Hadi kendine iyi bak.
Kim geldi ki?
Bilmem. Gelince bakarsın.
Kim geldi ki?
Lan.
Geçmiş olsun Aslanım.
Kesin Kesin Nisa geldi.
Naylon mafya. Ateşi var galiba.
Oh.
Ateşi var.
Ruj oldu yanakların. Şöyle silelim birazcık. Oh, allık gibi oldu kız yanaklarında ruj. Seversin. <laughs> Allık.
Hayır.
İnsan özellikle öpüyor.
Hayır.
Arkadaşlar, misafirler geliyor.
İnşallah volkan arasında. Ben inşallah volkan arasında.
Arkadaşlar, Süpermen'le her şeyi yaparım.
Hayır hayır artık elli defa aradı adam. Neden burada? Babaannem oldu. Hayır hayır.
Öyle şey mi olur ya?
Ee, sen zaten arabadan şey yapar. Çocuk aradı ki anne neredesin neredesin? Otur otur teyze.
Yayın mı lan? Kalk.
Nasılsınız inşallah?
Sen bunu dövmüyor mu?
Dövmedi tabii ki.
Aga çok dövmek istiyorum ama dövemiyorum.
Dövmeden yetiştirdi.
Buna dövemezsin ben bunu diyorum.
<laughs> Verdiği Allah sana fazla ver. Elinle dövmüşler. Yok be dövme o.
Daha fırsatı.